Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapatayım. Şimdi bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Annem saçını yapacakmış. Saçını yapana kadar makyaj yapacakmışım. Mışmışmışım. Tamam arkadaşlar. Ben şu an ürünleri koyuyorum. Sizin videoyu başlatmadan önce koymuştum. Videoyu başlattım sanmıştım yani. Çok kötü ya. Sandım ya. Neyse arkadaşlar, şu an bütün kullanabileceğim belki ürünleri koydum. Şurada da bir tane kullanabileceğim ürün var. Var ama nerede, bir dakika, var ama nerede, var ama nerede, nerede? Nerede? Şöyle bir ürün de varmış. Şunu da koyacağım. İlk baş göz kalemimiz de var. Hemen göz kalemimi geçmek istiyorum. Çünkü göz kalemi çok ama çok seviyorum. Bir dakika, ama göz kalemiyle de bir şey daha denemek istiyorum. Şöyle yapıyorlar. Şöyle şöyle geçiyorlar. Merak etme, onu bir deneyeceğim. Galiba bu onun için değil. Şuraları şey yapmak için. Neyse. Ah. Canım acı acı. Arkadaşlar. Ya ne kadar riskli bir şey yapıyorum ben. Çok güzel oldu. Oldu, çok güzel oldu. Hadi gel sen de. Al alışveriş buradan, buradan. Burada arkadaşlar. Beni seviyor musunuz? <laughs> Seviyor musunuz derken kanalımdaki videoları, shortsları seviyor musunuz? Yeni shorts çekmeye başladım. Yani yeni video çekmeye başladım. En fazla shortlarım var. Dediğim gibi en fazla. Ay gözüm acıdı ama artık. Şöyle mi yapsak? Evet oldu. Evet böyle yapınca daha iyi oldu. Şöyle yapmış. Ay ben kötü oldu. Bir dakika, bir dakika. I'm gonna be your star. O olmuş ya. Şöyle. I'm gonna be, şöyle siliyoruz, yanlış bir şöyle yapacağız. Düzeltmemiz lazım. Hı. Yok, şöyle yapmak gerekiyor öyle.
Oha, oldu, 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 oldu. Oldu. Bunun için bir saat uğraştım ya. <gasps> Ödüm patladı. Şöyle. Sessizlik de yaptım. Şey yapacağız. Böyle süreceğiz, böyle süreceğiz. Allık. Allık. Nereden? Tam şuradan sürmüş. Böyle geziyormuş şimdi de. Ya arkadaşlar, sizin neden bu kadar kötü gözüküyor? Şimdi arkadaşlar onun üstüne de bir şeyler, bir şey. Bir şeyler, bir şeyler düştü. Düşüyor. Şu bakın rujumuzu ilk baştan sürelim. Çok büyük bir şey. Ama bu arada çok vaktimiz yok. Çünkü annem tek dediğin videonun en başında bir şey için yapacak. Neyse, şimdi bunu bunun üstüne süreceğiz. Ya altına yani. Çünkü parlakça. Şöyle. O. Oh my God, şimdi bak arkadaşlar, bunu sildim ben. Sen yanamıyorsan. Oldu, şöyle bir şey geçtim. Şöyle şöyle yapalım. Buradan da böyle, oradan alttan. Çok abarttım. Çok çok çok. Bakın sizde çok fazla parlıyor. Şimdi bak bunları böyle şey yapacağız. Ne oldu?
Hadi Mia'cığım, acele et.
Tamam, son şeyleri yapıyorum, bir dakika. Arkadaşlar gitti. Şöyle bir dakika, bunu böyle şey yukarı doğru yapayım. Ha, Allah. Buraları da yapayım. Buraları da böyle. Son olarak da gerçek rujumuzu sürelim bence biz. Güzel oldu ama size kötü gözükebilir. Size kötü gözükebilir. Şimdi ben bunu koyuyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar şöyle. Çok belli olacak, çok belli, çok belli, çok belli. Oha, çok güzel bir şey oldu bir anda.
Arkadaşlar çok kötü heyecan ya. İğrenç bir şey yapıyorum şu an. İyi. Ama annem bunu görürse. Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oh, yarabbim şükür hallettik. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün böyle makyajımız böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.